Raşid'i görmek istiyorum.
Raziye Hanım, biraz beklemeniz gerekecek. Şu an zaten ziyaretçisi var. Ve adı da Dilşat Ahmet Han.
İnan bana Dilşat, ben rüyalarımda bile...
Raşit, o fabrikada neler olduğunu bilmiyorum. Orayı hangi sebeple ateşe verdiğini de bilmiyorum. Orada bir cinayetin olduğunu da bilmiyordum. Ama şunu biliyorum ki ne yaparsan yap, sen asla birini öldüremezsin.
Ama oğlum, kendi kanım. O buna inanmıyor değil mi? Bugüne kadar Asaf sadece bana kızgındı ama şimdi katil olduğumu düşünüyor. Masum olduğumu kanıtlamam gerek Dilşat. Kanıtlamam gerek ama bunu nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım?
Bu bebekten bazı sesler duyabiliyordum. Fabrika, bebek.
Dilşat, o bebek. O bebekte bir kayıt var demiştin.
Evet Raşit. Ama artık bebek bende değil.
Nasıl yani? Nerede o zaman? Dilşat, o bebek son umudum. O bebekte gerçekten bir kayıt varsa fabrikada kaydedilmiş olmalı. Çünkü o bebeği fabrikada Necma'ya vermiştim. Dilşat, eminim bilmediğim bir şey var ve bu o bebekte kayıtlı. Ne olursa olsun o bebeği bul. Masumiyetimi kanıtlamam için o bebeğe ihtiyacım var Dilşat, lütfen.
Merak etme Raşit. O bebeği bulmak için her şeyi yapacağım.
Ne oldu? Duramadın değil mi? Başka birinin kocasını görmeye geldin.
İsteseydim sana güzel bir cevap verebilirdim. Ama senin kadar alçalmaya vicdanım el vermiyor.
Hah. Kimin ne kadar alçak olduğunu zaman gösterecek Dilşat. Ne yaparsan yap, Raşid'i kurtaramayacaksın.
Onu kurtarmak için canımı feda etmem gerekse bile geri adım atmayacağım. Ne pahasına olursa olsun o bebeği bulacağım.
Vay canına.
Dur biraz.
<laughs> Tamam.
Yaramazlık yapmamalısın. Ben işlerimi bitireyim, eve gideceğiz.
Tamam.
Selamun aleyküm. Merhaba. Senin kızın mı?
Evet, bugün okulu tatil benimle geldi.
Ne güzel. Adın ne senin?
Laxmi.
Oh, ne kadar tatlı. İsmin de senin kadar çok güzelmiş. <laughs> Padme, sen teyzeme yemek hazırla. Ben ilaç almaya gidiyorum.
Tamam. Laxmi burada oyna, bir yere gitme. Kapıdan da dışarı çıkma. Ben işimi bitirip geliyorum, tamam mı?
Vay canına. Çok tatlısın sen.
Raşit'i görmeye gidiyorum. Sen ne istiyorsan ona inan. Ben de ne istiyorsam ona.
Bayhan, teyzem dönecek. Merak etme.
Anne.
Necma, bebeği verdiğin kargo şirketinin numarasını istiyorum. Hem de hemen. Lütfen gel benimle. Hadi. Ne pahasına olursa olsun o bebeği bulmamız gerek.
Ben bir şey yapmadım Şirin. Hasane'nin kardeşi ne kadar yalvarsam da beni dinlemedi. Doğrusu o ne yapabilirdi ki? Bir cinayet söz konusu. Dava mahkemeye gidene kadar Raşid'in içeride kalması gerekiyor.
Oğlumu içeri attırdıktan sonra bir de şimdi timsah gözyaşları mı döküyorsun? O senin planlarından kaçmaya çalıştı. Bir de onu hapse mi göndereceksin?
Babaanne!
Bütün bunlar senin işin. Hepsini sen planladın. Bunu biliyorum.
Babaanne!
Hepsini sen planladın.
Bırak onu!
Yenge! Ne yapıyorsun sen? Yenge, her zaman sen Raşid'in düşmanı olduğumu düşündüm. Ama en azından şimdi gerçeği anla. Ben Raşid'i koruyordum, bilmiyorsun. Evet, 17 yıl önce fabrikada bir yangın çıkmıştı. Yangında ölen bile oldu. Ama Raşid'in onu bilerek mi öldürdüğünü yoksa kaza mı olduğunu bilmiyorum. Gerçekten bunu bilmiyorum. Peki sen ne yapıyorsun? Ne zamandır bir sırdan, bir kumpastan bahsedip bağırıp duruyorsun bana? Şimdi bütün mesele ortaya çıktı değil mi? Yaptıklarının sonucunu gördün mü? Bugüne kadar bu gerçeği sırf Şirin ve çocuklar için saklıyordum. Ne kadar saklasam da, sırrımı gizlemeye çalışsam da, Raşit hatalarının bedelini ödemek zorunda.
Allah'ım. Yenge, Raşit masum.
Ben elimden geleni yaptım Şirin yavrum. Ama onu bu duruma kim soktu? Asaf Ahmet Han.
Bunu torunun yaptı. Ve senin abin. En azından bunu anlayın bari. En azından şimdi kimin sizinle olduğunu anlayın.
Ama emniyet müdürünü tanıdığınızı söylemiştiniz. Lütfen onunla bir kez konuşmamı sağlayın. Çok önemli bir konu. Bunu bilemezsiniz. Bakın kardeşim, Raşit'in davasına sadece 5 gün var. 5 gün içinde elimden ne geliyorsa yapmalıyım. Lütfen bana yardım edin. Evet. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Anne, telefonumda emniyet müdürünün de valinin de numaraları var. Birini aramak istiyorsan bu telefonu kullan. İlgilenirler.
Bütün bu insanları tanıyorsan onları neden aramıyorsun?
Onları arayıp ne söyleyeceğim anne? Bir suçluyu korumak için aradığımı mı? Anne, seni birilerine yalvarırken görmeye dayanamam. Bir şey öğrenmek ya da biriyle konuşmak istiyorsan bana söyle, ben hallederim. Ama lütfen anne, Raşit Ahmet Han'a olan hislerimin değiştiğini düşünme. Yaptığı yanlıştı. Ve o benim gözümde bir suçlu.
Asaf'ın kararını değiştirmelisin Ayhan.
Anne sen ne diyorsun?
Evet Ayhan. Babanın aleyhinde şahitlik etmesine ancak sen engel olabilirsin. Seni kesinlikle dinler. Ayhan, Asaf'la görüşmemen için sana yemin ettirmiştim. Seni bu yeminden azat ediyorum. İzin veriyorum. Gidip Asaf'la görüş. Onu bir şekilde ikna et lütfen. Ona babana karşı şahitlik etmemesini söyle. Ne istiyorsa veririm. Ayaklarına kapanırım.
Hayır anne.
Sadece onu bir şekilde ikna et.
Baban bir geri dönsün. Oturup onunla bu konuyu konuşuruz. O zaman bütün gerçeği öğreniriz.
Anne, abim asla yanlış bir davranışın tarafını tutmaz. Anne, fabrikada bir ceset buldular. Ve abim de babamı o cesetle gördü. Ve bir şekilde babamın bu cinayetten sorumlu olduğunu düşünüyor. Abimi tanıdığım kadarıyla anne, eğer babam suçluysa onu asla korumaz.
Suçlu, suçlu, suçlu. Neden fabrikada olanları bir dakikalığına unutamıyorsun sanki? Neden bir kez olsun babanın doğru söylediğine inanamıyorsun söylesene. Belki de durumu yanlış anladın. Sana tekrar tekrar o bebekte bir kumpastan bahsedildiğini, suçu başkasına attığını kendim duydum dememe rağmen neden bana inanmıyorsun? Neden Asaf? Neden söylesene? Raşit'in kalbimi kırdığını sen söylüyorsun öyle değil mi? Ama sen Raşit'i cezalandırmıyorsun. Beni cezalandırıyorsun. Bana sıkılan kurşunun acısını şu anda kaldırabiliyorum. Ama yaptığın şeyin acısını kaldıramıyorum. Kaldıramıyorum Asaf. Lütfen.
Anne lütfen ağlama. Gözyaşlarını görmeye dayanamıyorum. Asaf abimle görüşeceğim. Onunla konuşacağım anne. Belki de hatalı olduğunu söylerim ona. Bir yanlış anlama üzerinden ifade vermemesini söyleyeceğim. O bana asla hayır demez anne. Bana asla hayır demez.
Ayhan.
Ne oldu?
Nasıl bu kadar acımasız olabilirsin Bayhan? Annenin böyle ağlamasına nasıl izin verirsin?
Bak şu an seninle konuşmak istemiyorum. Beni yalnız bırak.
Evet, anlayabiliyorum. Benimle neden konuşasın ki? Kimim ki ben? İstersen yalnız kalabilirsin. Neyse zaten yalnızsın Bayhan. Bu hırçınlığınla ve bu acımasızlığınla ifade verirken de yalnız olacaksın.
Ne demek istiyorsun?
Yani bu davada sen şahitsen ben de şahidim Bayhan. Eğer babanın o oyuncak fabrikasında bir cesedin kalıntılarını kazarken gördüğünü söylersen, ben de öyle bir şey görmediğimi söylerim. Unutma Bayhan, bunu yapabilirim.
Öyle bir şey yapmayacaksın. Yalan söylemeyeceksin. Sadece ne gördüysen onu söyleyeceksin. Anladın mı?
Bayhan, lütfen. Bayhan, yalan söylemek istemiyorum ben. Gerçeği söylemek istiyorum. Evet Bayhan. Teyzemin dediği gibi mahkemeye 5 gün kaldı. Bu davayı bir de annenin gözünden görmemiz gerektiğini düşünmüyor musun? Özellikle de buna bu kadar kalpten inanırken. Sadece düşün Bayhan. Ya Raşit Han cezalandırılırsa ve sonra masum olduğu ortaya çıkarsa ne olacak? Lütfen bunu düşün Bayhan.
Kahveni buraya koydum. İç yoksa soğuyacak.
Anneciğim, bu benim gönderdiğim oyuncak kutusu mu yoksa?
Ama nasıl bu kadar çabuk geri aldın?
Bilmiyorum. Aslında anne hala ulaşmaya çalışıyordum.
O zaman bu nereden geldi?
Hanımefendi, Asaf Bey arayıp bu kutuya acilen ihtiyacınız olduğunu söyledi.
Necma, bu kutu babanın suçsuzluğunu kanıtlayabilir.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Necma, bebek burada değil.
Anne, aynı kutuya koymuştum ama.
Koyduysan nereye gitti o zaman? Belki de en başta vermemişsindir. Belki de evdedir. Gidip tekrar arayın.
Anne, bütün evi aradık.
Bir daha aramaktan bir şey olmaz. Bu sefer Zoya ile birlikte arayın. Sadece o bebek babanın suçsuzluğunu ispatlayabilir lütfen. Lütfen. Zoya lütfen.
Teyze hemen gidip arıyoruz. Merak etme, tamam mı? Hadi Necma.
Gidelim.
Anne, bebeği unut. O yanlış ve boş bir umuttu o kadar. O bebek kutuda olsaydı bile fark etmezdi anne. Sadece masum insanların masumiyetine dair kanıtları olur.
İstediğini söyleyebilirsin ama ben o bebeğin babanın suçsuzluğunu ispatlamak için çok önemli bir kanıt olduğunu biliyorum. Anladın mı?
Anne, gerçek o kadar acı ki. Onu kaldıracak gücün yok. Ama gerçekle yüzleşmek zorundasın anne. Kabullenmek zorundasın. Raşit Ahmet Han bir katil.
Abi hata yaptığını düşünsen bile sonuçta o hala bizim babamız.
Hayır Ayhan. O sadece senin baban, benim değil.
Ama abi...
Ayan, benden canımı isteseydin sana verirdim. Ama şu an benden istediğin şeyi sana veremem. Annemin üzerine yemin ederim ki annemi öldürmeye çalışan adamı asla affetmeyeceğim.
Abi ben de ne olursa olsun babamı eve getireceğime dair anneme söz verdim. Ve babama bir şey olursa abi, o zaman annem ölür abi, anladın mı? O yüzden lütfen, lütfen abi.
Ama çıkarsa da benim annem güvende olmaz.
Abi babamın asla annene zarar vermesine izin vermeyeceğime seni nasıl inandırayım? Böyle şeylerin annemi çok yaraladığını biliyorum. Ama abi babamın annemi bugün bile sevdiğini kabul etmeye hazırım. Ayrı yaşadıkları doğru. Ama onlar birer yabancı değil.
Ayan, bunları söylüyorsun çünkü sen sadece onun sevgisini gördün. Bense sadece bizi terk ettiğini. Ona güvenmiyorum. Asla da güvenmeyeceğim.
Ama abi...
Ayan, kararımı değiştirmeyeceğim. Raşit Ahmet Han'ın aleyhine şahitlik edeceğim. Bugün ilk defa senden eli boş dönmeni istiyorum. Lütfen abini affet. Ayan.
Abi kendine şu soruyu sor lütfen. Babanı 17 sene önce o fabrikayı ateşe verdiği için mi? Yoksa 17 sene önce anneni terk ettiği için mi cezalandırmak istiyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.